Maksut'un kaç yıllık düzenini başına yıktım. Kaybedecek hiçbir şey kalmadı artık onun. Her şeyi yapabilir. Her şeyi yapabilir. Dinmez onun öfkesi. Sizin bu içeri aldığınız itlerden hiçbiri onu ele vermeye cesaret edemez. Benim daha fazla sabrım kalmadı.
Çino. Tamam bak endişeni anlıyoruz. Karın ve kızın kaçırıldı. Ama bırak işimizi yapalım. Polisler her yeri didik didik arıyorlar zaten. Şu an yapacağın en ufak hata onların canına mal olabilir.
Ben kendi işimi kendim hallederim. Çekil önümden.
Çino dur.
Bunun için tutuklayacak mısın beni?
Çino'yla gideceğim.
Abi ne yapıyorsun? Ali abi. Cemal. Diğer çete üyelerini sorgulayalım vakit kaybetmeden hadi.
İn arabadan.
Nereye gidiyorsan ben de geliyorum.
İn arabadan dedim Ali.
Bir aptallık yapıp kardeşimin hayatını tehlikeye atmana müsaade etmem. Nereye gidiyorsan söyle.
Polisin bakmayı akıl edemeyeceği yerlere.
Yürü o zaman.
Birlikte çıkacağız buradan, tamam mı? Yine birlikte oyunlar oynayacağız, köfteciye gideceğiz, yemekler yapacağız beraber. Sen sakın korkma ama, olur mu?
Ne zaman gideceğiz? Çok sıkıldım ben. Bu ipler canımı acıtıyor.
Şşş! Çocuğu çözün lan hiç değilse.
Sus.
Lan küçücük çocuk ne yapacak size?
Susun diyorum.
Yonca?
Nefes alamıyorum. Anne.
Nefes alamıyor, ilaca ihtiyacımız var. Astımı tuttu, ilaca ihtiyacımız var diyorum. Ellerimi çöz. Yonca iyi misin? İyi misin Yonca? Nefes al bir tanem, derin derin nefes al. Lan çözsene ellerimi! İyi misin? Nefes al ver bir tanem. Yonca iyi misin? Nefes al ver, evet. Böyle, evet, nefes al ver. Derin derin nefes al. Derin derin nefes al.
Bunlar, bunlar Yonca ile Sultan'ın montları. Senden çok daha zekiyim Çino. Yaptığın kalleşliğin bedelini ödeyeceksin Maksut abin. Lan şerefsiz.
Buradaymış lan. Buradalarmış. Çino biliyordun da niye söylemedin polise? Niye?
Bunları buraya hiç getirmedi. Oyun oynuyor benimle.
Ya onlara bir zarar verirse?
Hayır. Beni üstüne çekmek için onları sağ tutuyor.
İyi olacaksın, tamam mı? Merak etme, ben yanındayım. Gelecek ilacım birazdan. İyi olacaksın, tamam mı? Yonca, Yonca. Kızım.
Bir saattir şu Merit'i aradım.
Ver. Yonca gel. Gel bir tanem, yavaş, yavaş, yavaş kalk, yavaş. Gel bakalım, gel bakalım. Bir tane. Bir tane daha. İyi misin? Nefes al ver. Aferin.
Lan bu muymuş? Ben de bir şey sanmıştım. Boşuna ortalığı birbirine kattı velet.
Seni var ya. Yeter lan! Yeter! Bırak artık bizi, yeter!
Emrin olur. Bırakacağım. Ama sağ değil.
Hiç değilse çocuğu bırak.
Vay vay vay. Görüyor musunuz fedakarlığı?
Gözlerim yaşardı. Üstelik öz anası da değil ha. <laughs> İkiniz de lazımsınız bana. Çino'nun gözlerinin önünde son nefesinizi vereceksiniz.
Bırak! İyi misin sen? Ha? İyi misin? Gel. Gel. Kurtulacağız buradan. Tamam. Kurtulacağız.